Ha. Ha aslanım benim. Ha. Aslanım benim, aslanım. Kim oğlum? Hani benim oğlum? Hani benim aslanım? Kurban olduğum. Aferin oğluma benim. Aferin benim oğluma. Aferin benim aslanıma. Oğlum ha ha ha. Aferin benim oğluma. Aferin benim aslanıma. Burnuşu da kapanıyor bu buruşuk surata bak ya. Ben gidiyorum oğlum. Teşekkür ederim her şey için. Hakkını helal et. Bu kadar sevdik. Bir şey de veremedik. Ama sahibin iyi bakıyormuş sana. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Aslan parçası.